Techolay'dan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte GIGABYTE anakartlarda A M D dahili G P U nasıl açıp kapatacağımıza bakacağız. Anakartın BIOS'una sistem açılırken Del tuşuna basarak giriyoruz ve karşımıza Easy Mode yani kolay mod geliyor. Sizin anakartınızın arayüzü farklı olabilir. En son sürüme güncelledikten sonra arayüz bu şekilde oluyor. Fakat ayarların olduğu yer aynı arkadaşlar. Easy moddan Advanced Mode yani gelişmiş moda girmemiz gerekiyor. Sonrasında da Settings yani ayarlara giriyoruz. Bir sonraki aşamada A M D C B S kısmına geliyoruz ve sonrasında N B I O Common Options'a giriyoruz. Burada G F X Configuration göreceksiniz, yani grafik ayarlarını göreceksiniz. Burada üç farklı seçenek çıkıyor şu anda karşımızda. İlki D G P U Only Mode, yani sadece D G P U, harici G P U devrede modu. Şu anda görmüş olduğunuz üzere bu ayar devrede. Yani bu ayar bize diyor ki sadece harici ekran kartı devrede olsun, dahili ekran kartı Integrated G P U kapalı olsun. Bu ayarı enabled yaptığımız zaman dahili G P U kapanıyor arkadaşlar. Şimdi bu sistemde dahili G P U zaten kapalı fakat dahili G P U açmak istiyorsunuz. Bunun için Enter'a basıyoruz ve bunu Disabled yapıyoruz. Dikkat ederseniz harici ekran kartı modunu devre dışı bıraktıktan sonra dahili G P U'nun ayar ekranı geldi karşımıza. Buradan da tekrar Enter'a basıyoruz ve dahili G P U ne şekilde devreye alacağımızı görüyoruz. İlk seçenek dahili G P U kapatmak üzerine, yani buradan dahili G P U kapatabilirsiniz. Sonrasında U M A Specified yapabilirsiniz. U M A Specified ayarı sayesinde dahili G P U'ya ne kadar bellek vereceğinizi ayarlayabiliyorsunuz. Buraya geliyorsunuz Frame Buffer Size'a ve isterseniz dahili ekran kartına on altı gigabayta kadar bellek atayabiliyorsunuz ki ben bunu pek tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü dahili G P U'nun kapasitesi belli. Siz buna isterseniz yüz yirmi sekiz gigabayt verin, performansında bir değişiklik olmayacak. Diğer seçeneklere bakalım. Tekrar iGPU Configuration'a geliyoruz ve U M A Auto diyoruz. Benim tavsiye edeceğim ayar bu. Yani bırakın sistem dahili G P U'ya ne kadar bellek ayırmak istiyorsa o kadar ayırsın. Ama dahili G P U ile oyun oynamak istiyorum derseniz Gigabyte'ın burada bir tane ayarı var. U M A Game Optimized, yani dahili G P U oyun için optimize etme ayarı. Bunu devreye alabilirsiniz arkadaşlar. Bir de burada U M A sürüm ayarı var. Eski veya eski olmayan diye. Buna pek dokunmanızı tavsiye etmem açıkçası. Bence otoda kalmasında fayda var. Eğer bu ayarı değiştirirseniz sistem açılışta Windows gelene kadar monitörünüze görüntü vermeyebilir. Evet, işte bu şekilde A M beş GIGABYTE anakartlarda dahili G P U açıp kapatabilir ya da G P U'ya istediğiniz kadar bellek atayabilirsiniz arkadaşlar. Ayarları yaptıktan sonra F on ile kaydetmeyi unutmayın. Bir başka rehberde görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Eğer sorularınız varsa Techolay Sosyal'e ücretsiz üye olup sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.